Polisle çatışıp yaralı vaziyette kaçan şüpheli güvenlik kamerasına takıldı. Bağcılar'da polisin dur ihtarına silahla karşılık verip çatışmaya giren ve ardından yaralı olarak bir binanın çatı katına sığınan şüphelinin güvenlik kameraları tarafından saniye saniye görüntülendiği ortaya çıktı. Şüphelinin koşar adım bir binaya sığınırken çevredeki vatandaşların panikle sağa sola kaçıştıkları gözlendi. Olay geçtiğimiz günlerde İnönü Mahallesi'nde meydana geldi. Asayiş uygulaması yapan polis ekipleri şüpheli bir otomobili durdurarak arama yapmak istedi. Polis aracın durmayarak kaçması üzerine aracın peşine takıldı.
Orada sormuşlar birine.
Sokak aralarında süren kovalamacada şahıs aracından inerek koşmaya başladı.
Hani sen nereye gidiyorsun? Adam abi binaya gidiyor.
Şahıs kaçarken peşinden koşan polisleri yaklaştırmamak için havaya ateş etti. Ardından da polislere de ateş eden şahıs sokak içerisindeki bir binaya sığındı. Olay yerine gelen özel harekat polisi şüphelinin kaçtığı bina ile bitişiğindeki binaya operasyon düzenledi. Yapılan aramalarda şüpheliye ait kan izleri bulunurken şahsa ulaşılamadı.
Girmiyorlar.
Ekipler çatı katında bulunan kan izlerinden örnekler alarak inceleme başlattı. Özel harekat timlerinin operasyonuna rağmen izini kaybettiren şüphelinin binadaki bir yakınının evine sığındığı için yakalanamadığı ileri sürüldü.
Ha, geldi. Yavaşlatsın mı yoksa böyle mi?